Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar, selamlar.
Yaşar, bizim biliyorsun yeni bir serimiz var. Aslında artık yeni olmadı.
Evet abi.
Bu kaçıncı video bilmiyorum ama.
Abi artık bak biz bunu tekrardan reunion bir daha çekeceğiz yani. Artık millet yani kült oldu artık bu.
<laughs> Aynen. Sonuna geldik. Ama yani ağzımıza öyle yapıştı. Dilimize öyle pelesenk oldu.
Aynen öyle.
Biz ne yapıyoruz abi? Markalardaki başarı hikayelerimizi, tecrübemizi aktarıyoruz.
Kendi tecrübemizi aktarıyoruz artık.
Bunu hikayeleştiriyoruz.
Evet abi.
Neden? Çünkü aynı kategoride olan başka markalar varsa biz hangi yoldan geçtik?
Evet.
Hangi ateşli gömlekleri giydik?
Aynen öyle Mete.
Ayağımızı, yani sıcak ayağımızı nerede suya sokup harladık?
Aynen öyle.
Bunların hepsini bilsinler.
Bir de Mete şundan dolayı söylüyorum. Ben son dönemde bana gelen özellikle LinkedIn mesajlarından ve YouTube videolarının altına da geliyor.
Hı hı.
Mail de atıyorlar. Ajans sahipleri de bu videoları izliyorlar.
Evet.
Ya da yeni kurulan ajanslar.
Evet.
Ya abi diyor ben sizin videonuzu izledim. Şöyle böyle benim de bu tarz müşterim var.
Çok iyi bir şey. Evet.
Ne önerirsin? Şudur budur.
Aynen.
Böyle şeyler çok geliyor. Ben daha bildiğim şeyleri paylaşmaya çalışıyorum.
Tabii.
Sağ olsun mesaj atan herkese de buradan teşekkürler.
Yaklaşık bir 20 gün sonra galiba bir imza günün olacak Yaşar.
İmza günü.
<laughs> O zaman buradan şuna pas atayım. Bugünkü konumuz hangi kategoriden?
İşte kitap kategorisi.
Evet.
Bak büyük resmi gördüm Mete.
Evet abi.
Nereden nereye bağladım?
Aynen öyle abi. Ya, kitap çok sevilen, çok alınan ama hiç okunmayan bir kategori.
Evet. Bu arada gerçekten öyle.
Evet.
Markamız da bize bundan bahsetmişti.
Hı hı.
Kitap satışı Türkiye'de çok yüksekmiş ama okuma oranı çok düşükmüş.
Okuma oranı çok düşük. Aynen öyle. Nedeni ne peki abi?
Dekor olarak kullanıyorlar bildiğim kadarıyla.
Çünkü en rahat yapılabilecek dekor diyebiliriz yani.
Özellikle YouTube'da belli ekonomistler arkada dekor olarak kullanıyor.
<laughs> Abi evet ya.
Hani yazar olduğumu farz edelim. Buradaki süreç nasıl işliyor? Ya dokundun mu şeye? Dokundun mu? Yok. Dokunmadım. Tamam. Kulak gitti.
Bugünkü konumuz aslında gerçekten güzel bir konu.
Evet.
Az önce bahsettiğim gibi Türkiye'de en çok alınan ama okunmayan kategoriden. Başlığımızı söylemek ister misin abi?
Hemen söyleyeyim. Kitap markamız nasıl kendi rakibini satın aldı?
Evet. Satın aldı. İnanılmaz bir başlık.
İnanılmaz bir hikaye geliyor arkadaşlar. Kemerlerinizi bağlayın. Başlıyor.
Ya bir marka rakibi nasıl satın alır abi? Çok yani ütopik, yani zor bir olay aslında.
Heh. Abi bunun iki türlü aslında şey var. Birincisi pazar çok dar olabiliyor. Yani bu pazar yani bir ipte iki cambaz oynamaz kardeşim olabiliyor.
Evet. Aynen.
İkincisi biliyorsun kitap kategorisinde dünya lideri bir marka var. Hani isim vermeyelim ama ismi de herkes biliyor.
Hmm. Kim o ya? Amazon mu?
Amazon.
Evet, Amazon'un karşısı.
Kim o ya? Amazon mu?
Ha, evet yani şey hani Amazon'dan konu açıldı.
Heh.
Yani tabii bu ya sektörde gerçekten dediğim gibi rekabet yüksek.
Evet.
Karlılıklar bize anlattıklarına göre çok çok düşük.
Çok düşük karlılıklar.
Hani bahsettikleri şeyler biraz zor.
Aynen öyle. Depolama maliyeti çok yüksek bir ürün.
Evet abi, lojistiği, depolaması, şusu busu derken tabii biz online tarafına bakıyoruz ama online offline'a da etki edebiliyor.
Evet.
O yüzden biz genelde kurgularımızı öyle yaptık. Bizim burada etkimiz ne oldu? Şimdi birincisi markamız bize geldiğinde abi bizim şu anda harcadığımız bütçenin yaklaşık 20'de birini falan harcıyor değil mi Yaşar?
Abi çok düşük bir bütçe harcıyordu ve performans sıkıntısı vardı. Yani biz bunu ölçekleyemeyeceğiz galiba.
Evet.
Yani ne kadar para harcarsak o kadar büyümeyecek bu iş sıkıntıları vardı bize geldiklerinde.
Gibi bir şeydi. Aynen. Ya biz ne yaptık? Orada yine birçok analiz yaptık.
Analiz yaptık aslında.
Yani biz hatta sen bir yerde şey veriyordun abi hatırlıyorsan bir eğitim.
Evet abi.
Orada zaten bir tanışıklığımız oldu vesaire.
Bir eğitim veriyorduk. Evet.
Zaten oradan bir başladık. Dediğim gibi biz gittik analizimizi yaptık. Dedik ki sizde eksikleriniz şunlar.
Aynen öyle.
İşte yazarları yok, yazarlar sayfası yok.
Aynen öyle.
İşte içerikleri çok kötü.
Aha.
İşte Google'da özellikle reklam tarafında ön plana çıkabilmek için gerekli hiçbir kurguları yoktu.
Hiçbir kurgusu yok. Yeni bir kitap çıktığı zaman bu kitabın sayfasını oluşturmak çok geç vakitlerini alıyor.
Evet yani.
Yani o kitabın lansmanı yapılıyor ya da bir imza günü oluyor.
Hatırlıyorsan lansmanı yaptıkları kitap. Yani kendileri yapıyor.
Tabii.
Kendilerinde öyle bir kategori yok.
Öyle bir kategorisi yok. Bir de yani insanlar gerçekten yazar olarak çok aratıyorlar. Yani şu yazarın kitapları gibi aramalar çok fazla oluyor.
Şey çok vardı abi hatırlıyorsan stokta biten ürünlere reklam yapıyorlardı.
Hı hı.
Hani inanılmaz bir giderleri vardı bu tarafta.
Evet. Ya çok fazla şey oluyor Mete bir de burada. Birincisi aslında bizim burada yaptığımız Merchant Center optimizasyonu yaptık.
Abi evet.
Kitapların isimleri mesela örnek vereceğim bu tarafta. Aşk mesela yazmışlar kitabın ismini.
Hı hı.
Abi Elif Şafak, Aşk işte bilmem kaçıncı baskı kitap gibi.
Aynen öyle. Bilmem ne yayınları.
İçinde kitap kelimesi de ya da yayıncı, aynen yayın evi de çok aratılıyor.
Evet.
Yani yazar, yayın evi ve kitabın adı.
Evet. Hı hı.
Bu üçünün ayrı ayrı sayfalarının olması lazım bu tarafta ki ya bunu biz scale edebilelim.
Aynen. Evet abi.
<laughs> Hani ölçeklendirebilelim diyelim.
<laughs> Çok güzel söyledin. Aynen ölçeklendirebilelim. Ya Türkçe dinleyen müşteri markalarımız için, <laughs> izleyenlerimiz için söyleyelim.
<laughs>
Abi şey kısmı var. Merchant Center dedin aslında orayı hakikaten <laughs> biraz unutmuştum.
Hı hı.
Doğru diyorsun.
Kesinlikle Mete.
Bence ya belki de bir ajansın uğraşabileceği atıyorum 8-10 tane çok büyük hesaptan bahsedelim.
Evet. Evet.
Onun tek başına bir tane şeyini aslında burada bahsedebiliriz değil mi abi? Hani
Kesinlikle Mete. Ya orada da çok kısa şundan teknik biraz gireceğim ama mecburen burası önemli bir konu.
işte feedler meedler.
Şimdi kitapların çok hızlı fiyatları değişiyor ve bu fiyatlara ya burada 150 bin tane üründen bahsediyoruz.
Hı hı hı. Hı hı.
O dönem için söylüyorum bu tarafta kitap olarak.
Aynen.
Bunun zaten taranıp reklama çıkması, yani shopping reklamlarına çıkması çok büyük bir karmaşa.
Hı hı.
Hatta bunun için bayağı ceza da yediler.
Aynen. Hı hı.
Örnek veriyorum, kitap 26 lira. Adam tıklıyor reklamda 26 lira, geliyor 35 lira. Ama başka bir şey basmış ya da fiyatı değişmiş ya da kampanya olmuş, o feed'e yansımamış.
Hayda. Hı hı. Yansımamış.
Feed'i tarayamıyor sistem.
Biz o feed'leri nasıl böldük abi hatırlıyor musun?
Google sistemi tarayamıyor. Ya biz abi orada API kurulumu falan yapmıştık.
Aynen.
Feed'leri API ile göndermeye başladık. Yani öyle linkten gidip okuyayım bilmem ne. Ya burası böyle, ya örnek veriyorum 1000 ürün olan bir e-ticaret, 1000 SKU'su olan bir e-ticaret sitesi değil abi.
Aynen. Aynen. Hatta hatırlıyorsan depolarında 1 milyon kitap mı demişlerdi.
Koca
Öyle bir şey demişler.
İnanılmaz. Muhtemelen evet milyonlu rakamdan bahsetmişlerdi.
Öyle bir rakam, milyon rakam çıkıyordu.
Ya bunların hepsinin yönetimi, bir de burada bazı kitaplar çok satıyor Mete. Atıyorum bunun %5'i çok satıyor. Kalan %95'i ya yılda bir defa falan alınabiliyor ya da çok özel kitaplar ya da belki yasaklı bir kitap bir şey.
Aynen. Aynen. Evet.
Hani bir de burada şu da var Mete. Normal romanlar her zaman iş yapıyor.
Hı hı.
Ama mesela okulun açılma dönemi ya da işte sınav dönemine 3-4 ay var.
Hı hı.
Test kitapları, TYT'ler, AYT'ler, işte LGS'ler, yani birçok DGS'ler, ne bileyim bir ton bu tarz şey var.
Aynen öyle. <laughs> DGM'ler.
DGM'ler, hani bunlar Dolayısıyla bunların hepsini de feedlerde bölmek zorundayız. Yani always on 12 ay bütçe harcayamayız abi.
Aynen öyle. Doğru.
Ha, Elif Şafak'a harcarsın. Ya da şu da var abi. Bazı YouTube'da örnek veriyorum Harry Potter kitabı.
Mösyö Taha.
Mesela Monsieur Taha.
Evet abi.
Monsieur Taha'ya da buradan selamlar olsun. Çok yakın bir dostumuzdur. Yok ya öyle bir şey yok.
<laughs>
Mesela kitap paylaşıyor mesela Harry Potter'ın bütün şeyi bitiyor. Özel bir seri çıkartmış.
Evet abi. Aynen.
İşte içinde asa var, pelerin var. Bir de kitap eklemişler.
Hı hı.
Böyle bir şey işte böyle bir paket atıyorum işte 5000 lira.
Aynen.
Abi bunu mesela paylaşıyor, o bitiyor. Bizim böyle bir sayfamız varsa bu sayfanın ayakta kalması, sayfa çöküyor bu arada.
Hı hı. Aynen öyle.
Site değil de sayfada yoğunluk oluyor mesela paylaşmış mesela şey yapmış.
Tabii. Onu da çok yaşamıştık ya, doğru diyorsun.
Abi bunların bir kere altyapı büyük bir problem. Yani e-ticaret tarafını çözdük. Merchant tarafını çözdük. Daha bak şeye gelmedim ha. Bizim reklamdır, SEO'dur, şudur budur.
Reklamdır, hiç ölçümlemesi, şusu busu, evet.
Dedik ki yani önce bunları bir çözelim ki bu markamızda da pandemiden beri neredeyse çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Çok önemli marka, hala da çalışmaktayız. Sektörde en sonunda rakibini aldılar. Oraya doğru gelelim yavaş yavaş.
Evet. Aynen. Bunun tabii bizim buradaki katkımız ne oldu? Sonuçta o bahsettiğimiz o ölçeklendirme kısmını bütçede yapabildik.
Evet.
Yani şu anki bütçesi gerçekten o zamanki konuştuğumuz bütçeye biz desek ki bu kadar harcayacağız.
Hı hı.
Biz herhalde derdik yani deli misiniz hani.
Evet abi. 1'e 3 falan yapıyorlardı aşağı yukarı. Yani 100 lira harcıyorsa 300 lira ciro yapıyordu.
Evet. Aynen.
Yani bizim çok yükselttik onları ya.
Çok da düşüktü yani şey değildi böyle.
Bayağı yükselttik yani.
Aynen öyle. Doğru. Bizim de katkımız tabii burada daha fazla trafik kazanmalarını sağladık.
Evet abi.
Trafik kazanıp aslında oradaki sektördeki ortalama payı çaldıktan sonra tabii rakipleri biraz zayıfladı.
Evet.
Zayıflayan rakipleriyle de aslında zaten görüşme halindelermiş.
Hı hı.
Biraz o şekilde ilerlediler diyebiliriz.
Ya burada çünkü şu var Mete. Piyasada bir kitabın, atıyorum ben Yaşar olarak bir kitap çıkarttım. Benim kitabın satıldığı belli yerler var.
Hı hı.
Burada zaten bir fiziksel mağazalar var ama genelde yani çoğu online'a döndü.
Online gidiyor. Evet.
Burada da rakipler şunlar. Birincisi pazar yerleri, Amazon vesaire bunlar ki en büyükleri.
Hı hı. Hı hı. En büyükleri evet.
İkincisi yerel, yani nedir mesela D&R, İdefix örnek veriyorum, Kitap Yurdu.
Aynen. Hı hı.
Kitap Yurdu çok büyük bir oyuncudur.
Hı hı.
Mesela bu tarz böyle oyuncular. Bunlar da ciddi şey. Ya dolayısıyla yazıldığı zaman kitabı benim sitemden ya da benim markamın olduğu siteden alması için benim bayağı bir şey yapıyor olmam lazım.
Aynen. Bir de
Fiyat, kargo, reklam stratejisi.
aynen abi. Çünkü aynı kitap, aynı şey. İçine yazılanlar aynı.
Her şey aynı abi.
Senin bir şey farklılaştırman gerekiyor.
Evet.
Atıyorum bu bir işte ya belki de hamuru, basımı vesaire ne bileyim kapağıdır ya da yana sunduğun bir şeydir.
Evet.
Bunların hepsini yapman gerekiyor.
Evet abi.
Biz orada tabii kampanyaları çok iyi şey yapıyorduk. İşte özellikle işte kargo ücretsiz kampanyası şusu busu bayağı yapıyorduk ya da bundle'lar çok yapıyorduk.
Evet. Bundle'lar çok fazla yapılıyordu. Yayın evleriyle özel anlaşmalar olsa bunlara hemen reklam metinlerine yazıp orada çıkması.
Aynen. Aynen öyle.
Kısacası hem SEO hem reklam tarafında bayağı bir düzenleme yaptık.
Hı hı.
Sonra buradaki 1'e 3 olan katsayılar ciddi seviyede artmaya başladı.
Artmaya başladı.
Marka da bütçesini arttırmaya başladı. Bu sefer ne oldu Mete? Markanın şu kadar olan payı atıyorum gittikçe genişledi.
Gittikçe geliş.
Ama bu nedir? Yani bu odanın hacmi belli. Bir taraf genişliyorsa bir taraf küçülüyordur abi.
Tabii odadaki fil diyelim.
Tabii.
Fil büyükse içeride bir şeyler sıkışıyordur yani.
Tabii abi, içine fil büyükse içine iki tane aslan sığar. Daha büyürse bir tane sığar. Daha büyürse iki tane kedi sığar falan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ona döndü yani iş. Ne oldu sonra? Dedi ki Yaşar Bey, Mete Bey, evet biz hani bir rakibimiz vardı ya sürekli bize oynayan.
<laughs> Aynen.
Biz dedi onu alıyoruz.
Şimdi size onun hesap alıyoruz. Şimdi biz size onun hesap bilgilerini gönderiyoruz. Bunu da reklamları bağlayın.
Hayda.
Onların da reklamlarını yapıyoruz.
Reklamlarını yapıyoruz. Depolarını aldılar.
Evet abi.
Şeyi aldılar. Ne bileyim işte onların dağıtım merkezlerini falan kullandılar.
İnanılmaz bir durum ya. Aynen.
Şudur budur. Kısacası abi Artık tabii tekelleşmeye doğru gidiyor burası bu tarafta.
Hı hı. Aynen. Bak tekelleşme değil, tekelleşme.
Aynen öyle. Tekerleşmek nasıl oluyor Mete?
Tekelleşmek yani şöyle yuvarlanıyorsun, yuvarlan yuvarlan büyüye büyüye gidiyorsun.
Daha böyle yuvarlanmaca. <laughs> Yani kısacası Mete, burada markamızla zaten hala çalışmaktayız. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Artık SKU'lar çok fazla oldu. Bu markamız tekrardan pazar yerlerine de ciddi şekilde mal veren, yani kendi ismiyle değil pazar yerinin kendisine doğrudan mal veren bir yapı haline geldi.
Aynen öyle. Evet. Büyük bir kütle oldu.
Depolarını gezdik zaten biliyorsun, operasyon merkezi.
Peki şunu diyebilir miyiz Yaşar? Bir Merchant Center'la mümkün. <laughs>
<laughs> Hakikaten bunu diyebiliriz Mete.
Diyebilir miyiz abi? Ama burada hakikaten çok doğru söyledin.
Ya kırılım biraz Merchant Center olayıydı ama hani orası.
Biraz orada oldu abi. Oradaki feedleri iyileştirmemiz, yani biz bunu tabii SKU'su çok yüksek olan e-ticaret sitelerinde de yapıyoruz.
Evet abi.
Bence oranın olayı çok başka.
Ya çünkü sen orada işte ölçeklenebilirlikten kastımız bu. Sen orada bir şey değiştiriyorsun. 1 milyon tane ürüne etki edince orada bulk bir sıçrama oluyor.
Evet. Hı hı.
Ve o tarafta hani ciddi şekilde bir ciro yapabiliyorsun. Bir de burada tabii bu bahsettiğimiz markamızın fiziksel mağazaları da tabii bu tarafta ön plana çıktı.
Etkili. Tabii.
Buralara da daha çok ziyaretçi geldi. Buradaki özellikle son dönemde böyle şey kampanyaları yapıyorduk. Hani imza günleri falan oluyor.
Aynen öyle.
Bununla alakalı da yaptığımız zaman mağazadaki satışları da arttırıyor bu tarafta. Kısacası burada şuna geleceğim. Artık şu duruma geldik. Bir ürün neredeyse bir saatte tükenir hale geldik. Hatta son toplantıda bir kitaptan bahsetmişler.
Gerçekten öyle.
Çok kısa sürede.
Evet, yeni çıktı. Eskiden mesela böyle bir şey yoktu.
İnanılmaz sattı.
Eskiden imza günü yapılıyor, çıkıyordu kitabı, başka yerlerden alıyordu insanlar.
Hı hı. Ya 7000 mi 7500 muhabbeti vardı yani.
Evet ya.
Ya bir saatte mi 7500 mü ne satmışlar abi?
Saatte satmışlardı. Aynen. Evet.
İnanılmaz bir rekordu.
Evet. Çok acayip bir rakam yani.
Bunun haricinde tabii bu markamızın şeyleri de var bu arada. Ondan da bahsedelim. Dijital kitapları da var. Yani bunu kitap okuyuculardan işte Kindle'dır vesairedir ya da bu tarz Reader'dır.
Aynen.
Bunlardan okuyan PDF olarak da indirip bunları aslında şey yapabiliyorsun.
Tabii onları da yapıyoruz. Mesela onların kategorisini de açmıştık. O da çok iyi gidiyor gerçekten.
Aynen öyle. Bir de bu işin kırılma noktası ne biliyor musun? Abi biz hep böyle bilindik yazarları biliyoruz ya abi.
Hı hı.
Aslında bir kitap fuarında mesela atıyorum 13-15 yaş arasında hitap eden, ya bunu şey için söylemeyeceğim, hani örnek olarak canlansın mesela Pukka diyelim mesela.
Aynen öyle. Mesela adam ya da manga çiziyor mesela adam.
Adam yani normalde yazar değil bir şey değil ama abi kitabı inanılmaz satıyor.
Hı hı.
Bu tip şeyleri mesela biz Analytics'ten görüp ya diyordu ki bu kim?
Aynen. Güncel şeyleri takip etmek lazım.
Ya evet onun kitapları çok satıyor.
Hı.
İşte kim? Esra bir şey mesela, tamam mı? Ya bilmiyorum şu an, hani kusura bakmasın kendisi. O kişi mesela abi kitap fuarında mesela şey oluyor, izdiham oluyor mesela.
Evet.
İnanılmaz.
Değil mi ya? Bir tek orası kalabalık.
Orada inanılmaz satış yapılıyor mesela.
Aynen.
Hani Ömer Seyfettin görse ya bu ne ya falan derdi. Hani Ömer Seyfettin'de belki 100 kişi var. Adamda var 100 bin kişi.
Evet. Son olarak da Yaşar aslında bu anlattığımız başlıkları tabii yeni bir deneyim olarak satın aldıkları markada da yapıyoruz.
Hı. Satın aldıkları markaya da biz bu hizmeti veriyoruz.
İnşallah büyütüp büyütüp şimdi karşılarına geçip zamanda bir satın aldığımız bir marka vardı hatırlıyor musunuz deyip.
<laughs> Bizi satın alan markayı satın aldık dese ya.
Aynen.
Oha.
Abi çok ilginç ya. Ya da onların ikisi birleşip başka bir yeri satın alırlar mı? İnşallah. Bakalım.
Ya öyle bir şey hiç olmuş mudur acaba dünyada? Gerçekten satın aldığımız şirket daha sonra ulan sen beni nasıl satın alıyorsun deyip daha çok büyüyüp ben seni satın alıyorum <laughs> deyip aynı şey aslında.
Evet. <laughs> Teknik olarak olabilir.
Yani onun Hissesini alıyor, onun hissesini alıyor.
Aynen olabilir abi, çok mantıklı. O zaman siz de bu tarz hikayelerde yer almak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor?
Anladım. hello@roipublic.com
Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve gurbetçiyseniz, <laughs> Türkiye'de ikamet ediyorsanız hello@roipublic.com'a mail atabilir ya da bizi arayabilir, bize yazabilir.
Mail atabilirsiniz.
Her şekilde erişilebiliriz. Siz de bu hikayede yer alabilirsiniz diyelim.
Evet, bu başarı hikayesini sizlerle de yazmak istiyoruz. Gerçekten bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Sevgiler, saygılar.
Kendinize iyi bakın. Farklı hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.